Şu anda Devlet Bahçeli'ye sadece ben değil, sosyologlar, psikologlar, doktorlar, hekimler, siyaset bilimcileri bile bir anlam veremiyor. Uzun süredir bir projem vardı. Devlet Bahçeli'yi anlama kılavuzu yazmayı düşünüyordum. Ama hiçbir bilim insanı dediler biz buna anlam veremiyoruz. Dolayısıyla görüş beyan etmek de olmaz. Bu tamamen doktorların, psikologların, psikiyatrların işi dediler.
Şöyle bu arada hakkını teslim edelim. Barış Övgün hocamın da başka bir önerisi vardı. Devlet Bahçeli'yi Anlama Enstitüsü kurulmalı şeklindeydi.
Yani bu enstitü büyük ihtimal saldırıya uğrar. <laughs> Çünkü biz yaşadık bunları. Bu enstitü falan bir kenara bırakalım. Yani gerçekten bilim insanları, doktorlar, bilim insanları, psikologlar buna anlam veremiyorlar. Şimdi AKP ile MHP arasına gelince şunu ifade etmek gerekiyor. Dünyada en sağlam ortaklık suç ortaklığıdır. Yani çünkü yani aynı suçu beraber işlerseniz birbirinize daha çok sahip çıkar gibi görünürsünüz ama masa altından da birbirinizi hançerlemeye, tekmelemeye devam edersiniz. Yani bu en sağlam ortaklık suç ortaklığıdır. Bunlar böyle bir ortaklık kurdular. MHP hiçbir siyasi sorumluluğu, hukuki sorumluluğu olmadığı halde hükümetin büyük yani ortağı, alenen ortağı. Ne yapıyor? Güvenlik politikalarıyla ilgili işte efendim askeriydi, polisiydi vesaireydi. O kadrolarda çok ciddi yer alıyorlar ama şeyleri yok, valileri yok, efendim bakanları yok, daire başkanları yok. Onlar zaten bu sağ politikacılar, bu sağcılar güvenlik politikalarından beslenmeyi çok severler. Onun için de işte polis oluyorlar, bekçi oluyorlar. Uzman çavuş, sözleşmeli er, güvenlik memuru vesaire. Bunlarla işte ufak tefek de il başkan, bir takım yöneticiler de ufak tefek taşeronluk. Yani mesela işte beşli bilmem ne deniyor. Ben bilmem ne diyeyim ki RTÜK'ten sıkıntıya girmeyelim. Ya bu büyük şirketlerin taşeronlarının önemli bir bölümü MHP'liler. Ya bunlar kala kala taşeronluğa kalmışlar. İşte bu şekilde idare ediyorlar. Ama evet zaman zaman tartışıyorlar. Bu çok üst seviye çıkmıyor ama mesela şu son meclisteki mesele yüzünden MHP'nin içerisinde ciddi bir tepki var. Tabanda ciddi bir kopuş var. Bu kopuşu, bu biriken öfkeyi dindirebilmek için işte Fethi Yıldız gibi birkaç kişi çıkıyor. Asla buna izin vermeyiz. Yok anayasanın hükümleri değiştirtmeyiz vesaire diyor ama önder, örgütün kurucu önderi demeyi de ihmal etmiyorlar. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demek lazım. Bir taraftan önder, kurucu önder diyeceksiniz. Öbür taraftan da anayasanın değişmez hükümleri diyeceksiniz. Üniter yapı diyeceksiniz vesaire. Bunların hiçbirisi inandırıcı değil.
MHP, Devlet Bahçeli'nin yani yönetiminde AKP'nin önündeki taşları temizliyor. Yani gelebilecek tepkileri bir paratoner gibi üzerine çekiyor Devlet Bahçeli. İşte yani biz bunu yeni de değil. Biz bunu Devlet Bahçeli Başbakan Yardımcısıyken Öcalan İmralı'da idama mahkum edildiğinde meclise o dosyayı indirmedi. Herkes dedi ki ya işte kem küm. Devlet Bahçeli bu tip durumlarda özel görevlerini yerine getirir. Ne yaptı sonra? Dedi ki hadi 3 Kasım'da seçime dedi. AKP'nin önünü açtı. AKP'ye söylemediğini bırakmadı ama sonra yine ne yaptı? Hadi dedi yeniden seçime ve adını koyalım artık bu rejimin dedi. Ve bu defa da Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açtı. Yani bunlar zaman zaman tartışıyor gibi vesaire gibi görünebilirler ama hayır, dediğim gibi ortaklıkları çok sağlam. Hiç kimse de bu ortaklık yarın öbür gün bozulur, Devlet Bahçeli haydi hodri meydan seçime gidiyoruz falan demez. Zaten MHP'nin içerisinde Bahçeli sonrası ile ilgili ciddi bir çalışma var, gruplaşma var. Ben yani bu meclisteki komisyonunda bir tiyatro olduğu kanaatindeyim. O komisyondan hiçbir şey çıkmaz. Sevgili Çağdaş, sen Ankara'da uzun yıllar gazetecilik yaptın, muhabirlik yaptın. Mecliste değerli hocalarım, bir konu komisyonlara havale edildiyse oradan bir şey çıkmaz. Yani bir tiyatro oynanıyor. Efendim işte güya şehit ailelerini çağırıyorlar. Öte yandan da işte demli milletvekilleri diğer kuruluşlarda diyor ki Öcalan'a özgürlük vesaire. Bunlar tartışılır vesaire. O masa hiçbir şey olmamış gibi dağılır. Sonra Tayyip Erdoğan'ı bir süre daha bu oturduğu koltukta tutabilmek, bu olağanüstü yetkilerle devam ettirebilmek için bir tiyatro oynanıyor ve bu tiyatroya ne yazık ki meclisteki önemli partilerde bu tiyatroda figüran konumuna düşmüş oldular.
Yavuz Selim abi şimdi Can'a paslayacağım. Can sana soru soracak ama bu arada sen şey dedin, Ankara'da hani yıllarca oturdun dedin ki orada da bizim daha genç gazeteciyken en büyük destekçilerimizden bir tanesi Yavuz Selim abiydi. Oturduğumuz masanın diğer kişilerine, Müyesser Yıldız'a, Mustafa Önsel'e selam yollarken o masada oturan ama şu an hayatta olmayan Nihat Genç'i de bir kez daha anmış olalım. Sizler konuşurdunuz.
Evet.
Bizler küçükler olarak dinlerdik. Can'ın sorusu olacak.
Şimdi Yavuz abi, ben size şeyi sormak istiyorum. Siz dediniz ya bu ortaklık bozulmaz. Şimdi bu ortaklığın bozulmayacağı noktasında bir hakim fikir var. 3 aşağı 5 yukarı.
Ama ben biraz bu konuda hani farklı düşünenlerdenim. Hani ortaklık kesinlikle bozulur, bugünden yarına biter gibi bir fikrim yok. Böyle düşünmüyorum elbette. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani siyasette de vardır ya, zorakili ve çelişkili ittifaklar diye bir şey vardır siyasette. Yani bir suç ortaklığı da aslında zorakili ve çelişkili bir ittifaka tekabül eder. Yani ittifakın belirli çelişkili öğeleri vardır ama zoraki bir durumdur bu ittifaklık. Çünkü suç ortaklığından kaynaklı. Bir de öte taraftan Bahçeli sonrası bir süreçten bahsediyorsunuz. Yani planlar yapılıyor diyorsunuz daha doğrusu. Herkesin bir ajandası var diyorsunuz. Şimdi AKP'nin giderek ivme anlamında aşağıya doğru gittiği, yani hegemonyasını yitirdiği, kontrol kaybettiği, rıza üretemediği bir durumda da her halükarda MHP ve ülkücü, yani MHP tandanslı, MHP'de şu an bulunan ülkücü kesim bir varlık yokluk meselesi olarak bu ittifakı destekler mi yine?
Yani bu tabii MHP'de ne kadar ülkücü kaldığının tartışılması gibi bir şey. Yani MHP'de şu anda benim kanaatime göre geçmiş yıllardaki o ülkücü çizgi, mücadele çizgisinden kalan hemen hemen yani çok az kişi kalmıştır. Onlar da resmi görevleri yok. Kenarda oturuyorlar. Bunların önemli bir bölümü zaten ayrılıp İYİ Parti'yi kurmuşlardı. Yine önemli bir bölümü şimdi Zafer Partisi'nde. Farklı bir de son yıllarda Milliyetçi Parti enflasyonu da oluştu. Yani bilmiyorum, en son 9 taneydi ana gövde MHP'den kopup farklı farklı partiler adı altında toplananlar 8-9 oldular yani. 9 tane milliyetçi parti var. MHP'de ne kadar ülkücü kaldı?
<laughs>
Bu da tartışılıyor zaten.
Ses.
90'lı yıllarda,
Ama
Yavuz abi sen bizi şu an duyabiliyor musun?
duyuyorum.
çok özür dileyerek araya gireyim bir anekdot olarak, 90'lı yıllarda Sosyal Demokrat Partiler için söylenen şey 2025'li yıllarda MHP için, daha doğrusu ülkücü hareket için herhalde söyleniyor.
Sevgili Can, yani ben 78 kuşağındanım. 80'in öncesini sonrasını yaşadım. Sol da eskiden kliklere bölünerek çoğaldığını zannederdi. Yani 1912, 11 Eylül 1980'de yanılmıyorsam 116 sol örgüt kliği vardı yani. 3 kişi 5 kişi bir araya gelip bir dernek bir örgüt kurarlardı.
Ki Yavuz abi aslında şöyle baktığımız zaman sanırım <laughs> Türkiye'de şu an sağ partiler, yani sağ algılanabilecek partiler bölünmekle dahil olmak üzere sol pratiklerle hareket ediyorlar gibi. Yani eylemselleşiyorlar, bir yandan bölünüyorlar.
Yani keşke o 1980'in öncesinin namuslu eylemleri, Adam gibi durabilmek, onları yeniden yaşayabilsek ama onları yaşayamıyoruz. Ama dediğim gibi sağda, milliyetçi camiada da ciddi bölünmeler var. İşte o 9 tane ayrı parti oldu. Yani Anahtar Partisi, işte Kutlu Parti, Ata Partisi, efendim işte yani bir sürü parti oldu. Yeni yeni de isimler duyuyoruz, çeşitli platformlar vesaireler. Ben altını bir kere daha çiziyorum. MHP içerisinde gerçek anlamda ülkücü kalmamıştır. Yani ülkü, yani ülkücülük, ülkü zaten Batı diller anlamında ideal kelimesinden geliyor. Yani idealist insan kalmamış. Orada lidere sadakat şerefimizdir diyen, Devlet Bahçeli'ye sadakati kendilerine bir görev adleden bir güruh var. Orada ülkücüler kalmadı ama dediğim gibi yani devletin, hükümetin, işte devlet erkinin nimetlerinden faydalanan bir grup var. Onlara da hayırlı olsun ama ne oldu? %7'nin de altına düştüler şimdi. Barajın da altındalar. Ama AKP ile araları iyi. Bürokraside istediklerini yaptırabiliyorlar. Mahkemelerde müdahale ediyorlar. Alena mahkemelere. Oralara müdahale ediyorlar. Tayinlerde şurada burada ama dediğim gibi yine çoğunluk güvenlik politikalarıyla ilgili bir alanları var. Bu alanda daha ne kadar yaşanır? Bu alan ne kadar konforludur? O da tartışılır tabii ki. Konforlu alanlarda siyaset yapmak bu sağ politikacıların işi. Oysa MHP'nin kurucusu merhum Alparslan Türkeş, sağ ile olan kavgamızı komünizm tehlikesi yüzünden erteledik demişti. Ben sağ ile olan kavgamı hiç ertelemedim. Hala sağcılarla kavgalıyım. Hala onlarla mücadele ediyorum. MHP'de gittikçe sağcılaşıyor. Onlara hayırlı olsun.